Türkiye Halter Federasyonu'nun katkılarıyla Kahramankazan Belediyesi'nin ev sahipliğinde ikincisi düzenlenen Kahramankazan Belediyeler Arası Naim Süleymanoğlu Halter Şampiyonası pandemi dolayısıyla bu yıl online olarak gerçekleştirildi. yirmi farklı belediyeden yüz on erkek, kırk kadın sporcunun yarıştığı ve dört gün süren şampiyonada Düzceli sporcular ödüle doymadı. Açılış seremonisinde Türkiye Halter Federasyonu Başkanı Tamer Taşpınar, Kahramankazan Belediye Başkanı Serhat Oğuz, Cep Herkülü Naim Süleymanoğlu'nun kardeşi Muharrem Süleymanoğlu katılım sağlayarak açılış törenini gerçekleştirdiler. Turnuvada elimize Cumayeri Belediye Spor Kulübü temsil etti. dört gün boyunca süren turnuvada bayanlar müsabakaları sonunda alınan dereceler yüzleri gülümsetti. Halter İl temsilcisi Servet Türkel turnuva ile ilgili yaptığı açıklamada sporcularımıza desteğini esirgemeyen Cumayeri Belediye Başkanımız Mustafa Koloğlu'na, Cumayeri Belediye Spor Kulübü Sportif Direktörümüz Ercan Ustaoğlu'na, sporcunun her anlamda yanında olan Gençlik ve Spor İl Müdürü İsa Yazıcı'ya, Spor Hizmetleri Müdürümüz Gülay Ercan Hanım'a ve müsab ve müsabaka sponsorumuz NATO Store A Ş imtiyaz sahibi Şenol Aktürk'e çok teşekkür ediyoruz ifadelerinde bulundu.